Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Kabine 2 haftanın ardından toplanıyor. Ana gündem maddesi artan şiddet olayları olacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi son toplantısını 30 Eylül'de yapmıştı. Kabine 14 Ekim Pazartesi günü yeniden toplanacak. Beştepe'deki toplantıya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlık edecek. Toplantının ana gündem maddesi artan şiddet olayları olacak. Toplantıda İsrail'in saldırılarıyla ilgili mücadele kapsamında atılan ve atılacak adımlar ele alınacak. Savunmaya ek kaynak paketi tartışması da toplantıdaki bir diğer başlık olacak. Toplantıda ele alınacak konular ve müzakerelerin kapsamı bölgedeki gelişimler ve bunların Türkiye üzerindeki etkileri üzerinde yoğunlaşılacak. Toplantı siyasi durumu değerlendirmek ve atılacak adımları belirlemek açısından büyük önem taşıyor. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarda bulunması bekleniyor. Meclis gündemi bu hafta yoğun. Öncelik 9. yargı paketinde olacak. Genel Kurul tüketicilerin korunmasına yönelik kanun teklifiyle 9. yargı paketini görüşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu haftalık çalışmalarına 15 Ekim Salı günü başlayacak. Genel Kurul tüketicinin korunması hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini ele alacak. Bu teklife göre kredi verenle tüketiciler arasındaki sözleşmelerin şekil şartı bir bilişim veya elektronik haberleşme cihazı üzerinden gerçekleştirilecek ve tüketici kimliğinin doğrulanmasını içeren yöntemler yoluyla kurulabilmesine imkan sağlanacak. Doğrudan satış sistemine ilişkin hususlar düzenlenerek tarafların hak ve yükümlülükleri belirgin hale getirilecek. Uzlaşma müessesesinin ticari reklam ve haksız ticari uygulamalara ilişkin hükümler içinde uygulanmasına imkan tanınacak.
Kamuoyunda 9. yargı paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun gündeminde olacak. Genel Kurul'un görüşmelere başlaması bekleniyor. 9. yargı paketine göre hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavında soru sayısı 100'den 120'ye çıkarılacak. Hakim ve savcı yardımcılığı mülakatına çağrılacak aday sayısında değişiklik yapılacak. İlan edilen kadro sayısının bir katı fazlası aday mülakata çağrılacak. Buluntu olması nedeniyle veya kanun hükümleri gereğince trafikten men edilerek alıkonan ve sahipleri tarafından 6 ay içinde teslim alınmayan veya aranmayan 7 emin otoparklarındaki araçların satış usulü yeniden belirlenecek. Sesli, yazılı veya görüntülü iletiyle hakaret suçu uzaklaştırma kapsamına çıkarılarak ön ödeme kapsamına alınacak. Ayrıca Genel Kurul'un Lübnan'daki Türk askerlerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin tezkereyi görüşmesi de bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi İhtisas Komisyonları da toplanarak gündemindeki konuları ele alacak. Plan ve Bütçe Komisyonu Savunma Sanayi Destekleme Fonu kaynaklarını arttırmak amacıyla hazırlanan kanun teklifinin görüşmelerine başlayacak. Bu teklife göre motor silindir hacmi 100 cm3'ün altındaki motosikletlere motor gücü 6 kW ve altındaki olan motosikletler MTV kapsamında olacak. İnsansız hava taşıtları matrahı 5000 lira üzerinde olan kol ve cep saatleriyle yalnızca eğlence amacıyla tasarlanmış motorlu uçan oyuncaklardan ÖTV alınacak. Tapu ve kadastro işlemlerinden taşınmaz satışlarından alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı 750 lira, diğer işlemlerde adına işlem yapılan 375 lira olarak katılım payı alınacak. Limiti 100 bin lira ve üzerinde olan kredi kartlarının hamilleri her bir kart başına yıllık 750 lira katılma payı ödeyecek. Her bir kardeşimizi sağlam yuvalarına kavuşturana kadar durmayacağız. Açıklamayı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum yaptı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından deprem konutlarına ilişkin paylaşım yaptı. Kurum paylaşımında asrın felaketimizin merkez üssü Pazarcık'ta zor günleri geride bıraktık. Şimdi hayalleri gerçeğe dönüştürüyoruz. Sözümüz söz. Her bir kardeşimizi sağlam yuvalarına kavuşturana kadar durmayacağız ifadelerine yer verdi. Kurum Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesindeki deprem konutlarına ilişkin görüntüleri de paylaştı.
Kahramanmaraş depremlerinin ardından vatandaşların yeni evlerine kavuşturulması için çalışmalar hızla sürüyor. 6 Şubat 4.17'de meydana gelen 7.7'lik depremin merkez üssü olan Pazarcık ilçesinde 7 ve üzeri büyüklükteki depremlere dayanıklı radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle konutlar inşa ediliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kahramanmaraş'ta 73.427 konut ve iş yeri inşa edecek. Kentte bugüne kadar 20.764 konut teslim edildi. 2025 yılı sonuna kadar 46.858'i konut, 5.805 iş yeri olmak üzere toplam 52.663 bağımsız bölüm daha teslim edilecek. Depremin merkez üssü Pazarcık'ta ise 3.331'i konut, 154'ü iş yeri olmak üzere toplam 3.485 bağımsız bölüm yapılacak. İlçede şimdiye kadar 2.510 konut teslim edildi. Maliye ülke genelinde büyük şirketlere yönelik denetim seferberliği başlatıyor. Buna göre riskli olduğu değerlendirilen 3400 büyük şirket izaha davet edilecek. Şirketlerin 23 milyar liralık vergi matrah farkını eksik beyan ettiği belirlendi. Kayıt dışı ekonomiyle mücadele sürüyor. Bu kapsamda yeni bir adım daha atılıyor. Vergi müfettişlerinden oluşan ekipler yurt genelinde büyük şirketlere yönelik yoğun bir denetim programına hazırlanıyor. Denetimler ilk etapta yaklaşık 500 vergi müfettişinin katılımıyla İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa ve Konya başta olmak üzere 31 ilde yoğunlaşacak. Daha sonraki süreçte bu denetimler yurt geneline yayılacak. Yüz binlerce mükellefi kapsayan risk analiz çalışmaları yapılacak. Riskli olduğu değerlendirilen 3400 büyük şirketten izah istenecek. Mükelleflerin izaha davet edileceği konular arasında enflasyon düzeltilmesi hükümlerinin mevzuata aykırı olarak vergi matrahını aşındıracak şekilde uygulanması da yer alacak. Kayıt dışı hasılat elde edilmesi, işletmeye ait banka hesap numarası yerine üçüncü kişilerin IBAN hesapları üzerinden tahsilat yapılması da yine mükelleflere sorulacak konular arasında yer alacak. Mükelleflere sosyal medya gelirlerinin beyan edilmemesi de sorulacak. Yapılan ilk hesaplamalara göre izaha davet edilecek büyük şirketlerin ilgili dönemler için 23 milyar liralık vergi matrah farkını eksik beyan ettiği belirlendi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek konuyla ilgili açıklamasında kayıt dışılığın önüne geçerek vergide adaleti sağlamaya yönelik tüm sektörlerde denetimlerimiz artarak devam edecek. Kayıt dışılığın önüne geçerek vergide adaleti sağlarken dürüst ve vergiye uyumlu rekabet eşitsizliğine karşı koyuyoruz ifadelerini kullandı.
Dilucu sınır kapısında 13 polis şehit edilmişti. 2015'te Iğdır'da yaşanan olayla ilgili aralarında DEM Parti Iğdır İl Başkanı Mehmet Selçuk'un da bulunduğu 3 kişi tutuklandı. Dilucu sınır kapısında 9 yıl önce görevli polis memurlarını taşıyan minibüste koruma görevi yapan aracın geçişi sırasında PKK'lı teröristlerce uzaktan kumandalı bombanın patlaması sonucu 13 polis memuru şehit olmuştu. Saldırıyla ilgili Iğdır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında 10 Ekim 2024'te bir operasyon düzenlendi. Operasyonda 8 şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. DEM Parti İl Başkanı Mehmet Selçuk'un da aralarında bulunduğu 3 kişi tutuklandı, 5 şüpheli yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrolle serbest bırakıldı. Deva Partisi ikinci olan büyük kongresini yaptı. Ali Babacan tek aday olduğu kongrede yeniden genel başkan seçildi. Deva Partisi ikinci olan büyük kongresini gerçekleştirdi. Ankara'da düzenlenen kongrede mevcut Genel Başkan Ali Babacan tek adaydı. Delegeler Genel Başkan, Genel Merkez Yönetim Kurulu, Disiplin Kurulu ile İlkeler ve Değerler Kurulu üyelerini belirlemek için oy verdi. Ali Babacan geçerli 556 oyun tamamını alarak yeniden Genel Başkanlığa seçildi. Kongrede Divan Kurulu Başkanlığı'nı oy birliğiyle Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Halil Çanakçı seçildi. Kongrede konuşan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisini Türkiye siyasetinde çözümün ve umudun yegane adresi olarak nitelendirdi.
Deva Partisi birleştirici ve kapsayıcı üslubuyla, somut proje ve programlarıyla Türkiye siyasetinde çözümün ve umudun yegane adresidir. Ana muhalefet yeni çalışmalar yapıyormuş, program hazırlıyorlarmış. 101 sene sonra.
Erzurumspor Futbol Kulübü Vefa Yemeği organize etti. Kulübün eski başkanlarından Hamza Cimilli ve Necmi Akal'ın yanı sıra Mavi Beyazlı kulübe hizmet etmiş yöneticiler bu yemekte bir araya geldi.
Erzurumspor'un eski başkanlarından Hamza Cimilli konuşmasında geçmiş yıllara gitti.
Kulübe bin bir türlü gelirler nasıl buluruz? Kağıt toplamaktan tutun, efendim kış günü 40 derece soğukta takvim anahtar satmaya varıncaya kadar her türlü şey yaptık. Ben her zaman söylerim, sağ olsun <clears throat> Mehmet Sekmen Başkanımız geldi, Erzurumspor'a sahip oldu.
Oranın Hakkı abi.
Hatıraların tazelendiği vefa yemeğinde Erzurumspor Futbol Kulübü'nün transfer yasağının kalkması gündemdi.
Çok büyük bir badire atlattık. Yaklaşık 200 milyon, 5 milyon euroluk bir transfer yasağı ki bence Erzurumspor'un ikinci defa kurtuluşudur bu sene. Özellikle 2 yıl transfer tahtası kapalı, puan silme cezası alan, stadında sıkıntılar olan, transfer yapamayan, buna rağmen oyuncu kaybeden, buna rağmen destek alamayan maddi manevi sadece bir avuç bize inanan taraftarımız. Sizler ekranları başında veya bulunduğunuz ortamlarda bu kulübe göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka bizi bugünlere taşıdı.
Yemeğin ardından Mavi Beyazlı Kulübün Başkanı Ahmet Dal efsane yöneticilerin adına forma yaptırarak büyük bir jest yaptı. Erzurum Barosu seçime gitti. Baro başkanlığı için 3 isim yarıştı. Oyların çoğunluğunu alan avukat Mesut Öner Erzurum Barosu'nun yeni başkanı oldu. Erzurum Barosu'nda seçim heyecanı yaşandı. 50. olan genel kurulu yapıldı. Avukatlar sandık başına gitti. 5 dönem boyunca Erzurum Baro Başkanlığı görevini yürüten Talat Göğebakan bu dönem aday olmadı. Genel kurulda 3 aday yarıştı. Oyların çoğunluğunu alan avukat Mesut Öner Erzurum Barosu'nun yeni başkanı oldu. Erzurum Valiliği Düğün ve Eğlence Genelgesi yayımladı. Genelgeye göre düğün ya da eğlenceden en az 3 gün önce kaymakamlıklardan izin alınması gerekecek. Düğün ve benzeri etkinliklerin yapıldığı yer ve çevresinde her türlü ateşli silahlarla ses ve gaz fişeği atan silahların kullanılması yasak olacak. Erzurum Valiliği nişan, düğün, gelin çıkarma, kısır gecesi, kına gecesi, sünnet düğünü, asker eğlencesi, asker uğurlaması ve benzeri organizasyonlarda yapılan kutlamalar sırasında vatandaşın can ve mal güvenliğini tehlikeye atan ve toplumun huzurunu kaçıran olaylarla ilgili yeni kararlar aldı. Yeni genelgeye göre nişan, düğün, gelin çıkarma, kısır gecesi, kına gecesi, sünnet düğünü, asker eğlencesi, asker uğurlaması ve benzeri etkinliklere ilişkin bilgilendirmede bulunmak zorunlu olacak. Etkinlikten 3 gün önce ilgili Kaymakamlıklardan izin alınması gerekecek. Bu durumdan düğün sahibi ve düğünün yapıldığı salonun işletmecisi, diğer etkinliklerde ise bu etkinliği düzenleyen kişiler sorumlu olacak. Genelgeyle dini ve milli bayramlar, Ramazan ayı, düğün ve benzeri etkinliklerin yapıldığı yer ve çevresinde her türlü ateşli silahlarla ses ve gaz fişeği atan silahların kullanılması yasaklandı. Bu etkinliklerde ateşli silahların kullanılması durumunda olayın kolluk birimlerine bildiriminden düğün veya etkinlik sahipleriyle düğün salonu işletmecileri sorumlu olacak. Düğün konvoylarına da yasaklar getirildi. Araç konvoylarında korna çalmak, ses ve müzik cihazları kullanmak yasaklandı. Ayrıca araçlardan sarkarak trafik güvenliğinin tehlikeye sokulması, trafik akışının yavaşlatılması ve yolun trafiğe kapatılmasına da yasak getirildi. Erzurum Valiliğinden yapılan açıklamada belirtilen tedbirlere ve konulan yasaklara aykırı hareket edenler hakkında cezai işlem uygulanacağı belirtildi. Erzurum tarihin izinde Ecdada Vefa projesiyle tarihe ışık tutan tabyalarına sahip çıkıyor. 23 tabyadan sadece birisi olan Ağzı Açık tabyası da Emin Eğitim Derneği sorumluluğunda. Erzurum'daki tarihi tabyalardan artık kurum ve kuruluşlar sorumlu. Ağzı Açık tabyası da Emin Eğitim Derneği sorumluluğuna verildi. Emin Eğitim Derneği gönüllüleri tarihi tabyada tabela montaj, temizlik, bakım ve onarım çalışmalarını yaptı. Dernek gönüllüleri sadece temizlik ve bakım işlemlerini yapmakla kalmadı. Ebu İshak Vakfı ve Emin Eğitim Derneği işbirliğiyle tarihin izinde Ecdada Vefa Buluşması 5 programı düzenlendi. Sakıp Efendi İmam Hatip Ortaokulu ve İbrahim Hakkı Kubilay İmam Hatip Ortaokulu'ndan 150 öğrenci ağzı açık tabyasında buluştu. Öğrenciler önce tabyanın tarihi anlatıldı, daha sonra oryantilik etkinliği, geleneksel okçuluk faaliyetleri gerçekleştirildi. Program çorba ikramıyla son buldu. Dolandırıcılık suçu her geçen gün artıyor. Erzurum'da jandarma ekipleri bu konuda kolları sıvadı, harekete geçti. Kırsal mahallelerdeki vatandaşlar dolandırıcılık konusunda uyarıldı.
Erzurum İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk alanında bulunan toplam 234 mahallede 2077 vatandaşa bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyeti icra edildi. Faaliyetin amacı öncelikle vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamak oldu. Bilgilendirmeyle suç ve suçlulukla mücadele konusunda vatandaşla kolluk kuvvetleri arasındaki işbirliğini güçlendirmekte hedeflendi. Ellerinde pankartlar, dilleri sessiz. Tek amaçları Gazze'deki zulmün sona ermesi. Erzurum'daki sağlık çalışanları 48. haftada da yine sokaklardaydı. İsrail'in Gazze'deki zulmü bir yılı aşkın süredir devam ediyor. Zalim İsrail ordusu bebek, kadın, yaşlı demeden bombalar yağdırmayı sürdürüyor. Dünyanın üç maymunu oynadığı bu soykırımda hayatını kaybeden masum sivil sayısı 41 bini aştı. Bu konuda farkındalık oluşturmayı amaçlayan Erzurum'daki sağlıkçılarsa bu hafta 48. yürüyüşlerini yaptı.
Ve yeniden Gazze. Akla ilk gelen ise acı. Büyük acılar yaşanıyor Gazze'de. Çocuklar katlediliyor, ufuk karanlık, katıksız kötülük. Acılarla yoğrulmuş bu coğrafyada insanlık zaman aşımına çoktan uğradı.
Lalapaşa Camii önünde bir araya gelen sağlık çalışanları ellerinde taşıdıkları dövizlerle İsrail zulmünü protesto etti. Yürüyüş Yakutiye Medresesi önünde son buldu.
Ve imkanlarımızla.
Afiyet olsun. Ekmeğinizi alın.
Erzurumlu girişimci anne sosyal destekle kendi işletmesini kurdu. 4 çocuk annesi kadın sosyal hizmet desteğiyle kurduğu kafede yöresel ürünleri pazarlıyor. Yasemin Öksüz Erzurum'un İspir ilçesinde yaşıyor. 4 çocuk annesi kadın geçinmekte ve çocuklarını okutmakta maddi güçlük çekiyordu. Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne başvurdu. Öksüz ailesi hakkında yapılan sosyal inceleme raporu doğrultusunda Yasemin Öksüz'ün çocuklarının okula devam etmesi için katkı sosyal ekonomik yardım hizmeti, ayrıca danışmanlık ve rehberlik hizmetleri verildi.
Çocuklarımı işte okutabilmek için çok zorlandığım durumlar oldu. O zaman işte Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne falan başvuru yaptım. İşte onlardan gelen yardımlar, Allah razı olsun. Çok destekçi oldular bana.
Anne Yasemin Öksüz bu süreçte tarhana, konserve, mantı gibi ürünleri satarak ev ekonomisine katkıda bulunmak istedi. Ticarete atılmak için rehberlik ve danışmanlık hizmetini Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden aldı. Bu destekle yaşadığı ilçede Fasıl Kafe'yi kurdu.
Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz olarak Başta kadınlarımız olmak üzere toplumumuzun tüm dezavantajlı gruplarının her zaman yanında olacağız. Bu anlamda da Yasemin Hanım'ın başarı hikayesi hepimizi gururlandırdı.
Girişimci anne el emeği ürünlerini artık bu kafede satıyor. Aynı zamanda yiyecek ve içecek servisiyle de işletme ekonomisine katkı sağlıyor.
Afiyet olsun. Ekmeğinizi alın.
İstanbul'da Erzurum rüzgarları esti. Sultan Gazi Geleneksel Kadim Şehir Erzurum Yöresel Günlerinin 5.sine ev sahipliği yaptı. Sultan Gazi Belediyesi gurbetteki Erzurumluları bir araya getiren bir organizasyona imza attı. 5. Geleneksel Kadim Şehir Erzurum Yöresel Günleri düzenlendi.
Sultan Gazi'de Anadolu Kültür Festivali'nde bugün Erzurumlu kardeşlerimizle, dadaşlarla, nene hatunlarla bir aradayız. Beşincisini düzenliyor Erzurumlular ve biz de 5 yıldır bu güzel organizasyona Sultan Gazi'de ev sahipliği yapıyoruz.
Sultan Gazi Belediyesi etkinlik alanında gerçekleşen etkinliğe ilgi yoğun oldu. Gurbetteki Erzurumlular etkinlik çadırında bir araya gelerek memleketlerine olan özlemlerini giderdi.
Yine dernek başkanımız, Muhtarlar Dernek Başkanımız Emrullah Özdemir.
Çok güzel bir şenliğimiz yapılmış, haberimiz yoktu, geldik ama devamlı istiyoruz böyle şenliklerimizin olmasını. Erzurumluyum, dadaşım. Peynir aldım.
İkram kısmındayız.
Erzurum peyniri, gelmiş peynir aldım.
Erzurum günlerinin olmazsa olmazı cağ kebabı ve kadayıf dolması standı da ilgi topladı. Tescilli lezzetler damakları şenlendirdi.
Yöresel ürünler, Erzurum bildiğiniz gibi belki meşhur cağ kebap. İşte biz de böyle güzel lezzetli şey sunuyoruz etleri.
Konya'da polis ekipleri ihbar üzerine bir eve gitti. Şüpheli polisleri elinde bıçakla karşıladı. Saldırgan yakaladığı bir polisi 7 kez sırtından bıçakladı. Dehşet anları evin güvenlik kameralarına an ve an yansıdı. Olay Konya'nın Merkez Selçuklu ilçesinde meydana geldi. Sinir krizi geçirdiği iddia edilen 29 yaşındaki Emre K. için sağlık ekibi talebinde bulunuldu. Elinde bıçak olan şahsın alınması için polis ekibi de istendi. Polis ekiplerine kapıyı eli bıçaklı zanlı açtı. Polislerin üstüne bıçakla koştu. Zanlının saldırısından polis memuru Mustafa Topuz kurtulamadı. Sırtından 7 bıçak darbesi aldı. Daha önce hırsızlık, gasp, yağma, uyuşturucu madde kullanma ve ticaretini yapma, kasten yaralama gibi suçlardan 33 ayrı suç kaydı bulunan şüpheli ise vurularak etkisiz hale getirildi.
Yaralanan polis memuru Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumunun ciddi olduğu bildirildi. Konuya ilişkin açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Yerlikaya sosyal medyadan yaptığı paylaşımda kahraman polisimiz Mustafa Topuz aldığı 7 bıçak darbesiyle ağır yaralanmış ve hastaneye kaldırılmıştır. Söz konusu şahıs yaralı olarak suç aletiyle birlikte yakalanmış ve hastanede gözaltında tutulmaktadır. Yaşanan olaydan büyük bir üzüntü duydum ifadelerini kullandı. Bursa'da torun dehşeti yaşandı. Dedesinden para istedi, istediği parayı alamayınca canını aldı. Üstelik sadece dedesini değil, evdeki iki kişiyi daha öldürdü. Bütün bunları elinde baltayla 16 yaşında bir çocuk yaptı. Kan donduran olayın adresi Bursa'nın Orhaneli ilçesi. 16 yaşındaki MK dedesinden para istemek için eve gitti. Olumsuz yanıt alınca ikili arasında tartışma çıktı. Sözlü tartışma kısa sürede kavgaya döndü. MK eline aldığı baltayla dedesi Mustafa Macar'a saldırdı. Macar'ı öldüren MK daha sonra dedesiyle yaşayan Cavidan Aydın'ı da öldürdü. Bahçede ise kimliği henüz belirlenemeyen bir kişinin daha cansız bedeni bulundu. Olay Mustafa Macar'dan haber alamayan yakınlarının eve gitmesiyle ortaya çıktı. Yakınları cinayetin yaşandığı eve gitti, korkunç manzarayla karşılaştı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Evde inceleme yapan ekipler yaşanan olay sonrası kayıplara karışan 16 yaşındaki MK'yı kısa sürede yakaladı. Cani torun gözaltına alındı. Kayıp üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş 16 gündür aranıyordu. Çalışmalar kayıp kıza ait başörtünün bulunduğu bölgede yoğunlaştı. Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisi olan 21 yaşındaki Rojin Kabaiş'ten 16 gündür haber alınamıyor. Daha önce sahilde cep telefonu ve kulaklığı bulunan Kabaiş'i arama çalışmaları Van Valiliğin koordinasyonunda hem gölde hem de kıyı bölgelerinde kesintisiz sürüyor.
Ekipler sualtı görüntüleme cihazlarını kullanarak gölün derinliklerini tarıyor. Kayıp genç kızın bulunması için yürütülen aramalarda Çanakkale ve Samsun'dan getirilen daha iyi görüntü kalitesine sahip yandan taramalı sonar cihazları da devreye alındı. Kıyıdaki ekiplerse sahile yakın yerleşim yerleri, Bardakçı Mahallesi'ndeki terk edilmiş yapılar, sazlık alanlara yoğunlaştı. Çalışmalar daha çok 10 Ekim'de genç kıza ait başörtünün bulunduğu bölgede yürütülüyor. Jandarma ve emniyet ekipleri bir haftada 2,9 milyon aracı denetledi. Gerekli şartları sağlamayan 549.057 araca ve sürücüye işlem yapıldı. Jandarma ve emniyet ekipleri trafikte güvenliği sağlamak için sahada, havadan ve karadan denetimlerle kurallara uymayan sürücüler uyarılıyor, kural tanımayan sürücüler cezalandırılıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 3-10 Ekim tarihleri arasında denetim bilançosunu duyurdu. Buna göre bir haftada 2.912.029 araç denetime tabi tutuldu. Denetimlerde hız ihlali yapan, emniyet kemerini takmayan, araç muayenesini yaptırmamış, sürücü belgesiz araç kullanan, mevzuata aykırı çakar lamba takan ve trafik sigortasını yaptırmayan toplam 549.057 araç ve sürücüye işlem yapıldı. İçişleri Bakanı Yerlikaya konuya ilişkin açıklamasında 2024'ün ilk 9 ayında trafik kazalarının %37'sinin hız kaynaklı olduğuna dikkat çekti. Yerlikaya aşırı hız nedeniyle kazaların önüne geçilmesi için radar ekiplerinin gece gündüz denetim yaptığını anımsattı.
Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.